Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız ısrar ettiler bizle fon portföyünüzü paylaşır mısınız diye. Ben de tabii dedim ama şimdiye kadar salladım. Maalesef ee, maalesef geçtiğimiz iki hafta çok meşguldüm arkadaşlar. Pek fazla vakit ayıramadım bu işlere. Bu arada geçen hafta bazı değişiklikler yaptım. Elimdeki teknoloji şirketlerini falan sattım arkadaşlar. Yani şöyle Türk teknoloji fonlarını sattım. Onu da söyleyeyim. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır derler. Benim tarzım önemli olan zarar etmemek arkadaşlar. O yüzden baktım bir gün, iki gün, üç gün, dokuz günlük hareketli ortalamanın altına düştü. Ve de teknoloji fonlarımı üç dört gün içinde elimden çıkardım arkadaşlar. Çoğunu elimde az kaldı. Onları da bakacağım yani. Ya yarın, yarın borsa hareket olmazsa pazartesi günü falan onları da çıkarırım elimden. Neyse, bazı hisse senedi yoğun fonları da bu arada çıkardım. Bazıları duruyor hala. Eğer olur olur da bir miktar yükselirse önümüzdeki hafta borsa yine bir dört beş günlük yükselmesini ben bekliyorum. Eğer yükselmezse de yine yavaş yavaş elimden çıkarmaya devam edeceğim hisse senedi yoğun fonları. Ben şimdi fon portföyümü paylaşacağım sizle. Ee, bir genel bir portföyümü de paylaşacağım arkadaşlar. Yani yatırımı ben nasıl yapıyorum? Hani diyoruz ya havuz havuz, yani havuz, sepet neyse artık. Onu da bir paylaşacağım. Bu arada daha önce de başka bir videoda bahsettiğim gibi sizin havuzunuz sizin o anki koşullarınızla ilgili yaşamın hangi fazındasınız? Genç misiniz? İşte aileniz var mı? Sorumluluklarınız, yükümlülükleriniz, çocuklarınız var mı? İşte eviniz var mı? Hayata nereden başladınız? Yani benim gibi hayata sıfırdan, hatta ben eksiden başladım arkadaşlar. Eksiden mi başladınız? Yoksa efendim siz kırk beş yaşındasınız da hani işte bir iki yıl önce anneniz babanız rahmetli oldu da bir sürü size mal mülk mü kaldı? Bunların hepsi ilgili. Ya da evli misiniz? Efendim eşiniz çalışıyor mu? Evlendiniz de boşandınız ve de yani mal varlığınızın bütün birikimlerinizin yarısını eski eşinize mi verdiniz? Çocuklara mı verdiniz? Bunların hepsi arkadaşlar bir karışım yani. Tamam mı? Hiç kimsenin iki kişinin, hatta iki kardeşin, iki ikiz bile olsalar bunlar durumları aynı değil. Yani hayatın kimi nereden getirip de nereye götürdüğü ve de bu kişilerin nereye gitmek istediği bunlar farklı şeyler. Ben daha önceki bir videomda yine bahsetmiştim. Benim yani bir ayağım yurt dışında arkadaşlar, ya da eskiden öyleydi. Yani sonuçta Türkiye'ye döndüm. Ondan sonra ama yine de benim yani bir ayağım her an yurt dışına gidebilir diye ben yatırımlarımın çoğunu dövizde tutuyorum. Ve de yurt dışından da bir emeklilik fonum var. Yani B E S diye, B E S diyelim.
B E S'in yurt dışı modeli de var bende. Onu da söyleyeyim. Şimdi ilk önce elimde tefas, yani Türkiye'deki yatırım fonlarından ne var? Onu ben bir ekranda paylaşıyorum arkadaşlar. Burada göreceğiniz gibi en büyük yoğunluk diyeyim size K U B'da. Bu kare portföyün döviz fonu yaklaşık yarısı Eurobondlarda, yar-, yarısı da bunun yabancı hisse senetlerinde. Sırf teknoloji değil bu arada. İçinde bir sürü banka finans kuruluşları falan da var yani. Öyle, e, dengeli bir fon. Çok öyle rekorlar kıran bir fon değil arkadaşlar. Hatta döviz bu aralar baskılandığı için iyi bir fon gibi bile görünmüyor. Onu da söyleyeyim. Ama dengeli bir fon. Beni zengin de etmeyecek, fakir de etmeyecek bir fon. Ve de ondaki yoğunluk şu an yüzde otuz dört. Arkadan gelen ikinci büyük fonum benim T C D, Tacirler Değişken. Şimdi değişken bu fon ama içinde, e, biliyorsunuz bunun yüzde elli birinden fazlası, belki de yüzde yetmişi falan Borsa İstanbul hisselerinde. O yüzden ben bunu bir yıldan fazladır elimde tutuyorum. O yüzden bunun ben sattığım zaman stopajı yok bu arada. Onun dışında iki büyük grup var. A F T ve de Y A Y. Bunlar, e, Amerika yabancı teknoloji, e, fonları arkadaşlar. Şu an yüzde on ikideler. Ben bunların bir kısmını satıp da bu C P, C P U ve de, e, e, O J T aldım. Onu da söyleyeyim. Bu C P U ve de O J T'nin tabii ki farkı içinde bir miktarda yerli teknoloji olması bir süre. Bunun, bu ikisinin değeri de düşebilir bu arada. Geçen haftaki yayınımda başlığı attım değil mi? Teknoloji fazla şişti gibi sanki ve de görüyoruz zaten. Onun dışında elimde bir miktar hisse senedi yoğun fon var. Para piyasası gibi fonlar da var. Mesela şu O S L yüzde dokuz, O S L ve de B G P. Yani oldukça çok gibi görünüyor değil mi? Yani yüzde on. Bu neden böyle? Çünkü arkadaşlar ben bu hisse alım satımlarımı Osmanlı'da yapıyorum. Ve de bu O S L'de nemalanıyor. Aslında o yüzde on şu an hisse senetlerinde gibi de düşünebilirsiniz. Ama tabii ki artıyor, azalıyor. Benim işte bu robotlarım var. Onları deniyorum arkadaşlar. Hala geliştirme aşamasındayım. Ve de yani dört yüz elli hissenin sadece kırk beş tanesini şu an robotlar alıp satıyor. İki hafta önce bu rakam yaklaşık yüz kırk kadardı. Onu da böyle antiparantez belirteyim. Bunların bazıları gördüğünüz gibi yaklaşık yarısı döviz fon arkadaşlar. Döviz cinsinden, içinde sadece yabancı yatırım araçları var. Ve de diğerleri de işte, e, muhtelif hisse senedi yoğun fonlar çoğunluğu. E, içinde internet güvenliği de var. Yabancı sağlık şirketleri de var arkadaşlar. O hangi fon olduğunu hatırlamıyorum ama öyle büyük oranda değil yani şeyleri, yoğunlukları. Bu arada B E F A S'a, yani bireysel emeklilik fonlarıma da bir bakacağım. Onlarda da küçük bir değişiklik yaptım geçen hafta. Yerli teknoloji fonlarını azaltmaya ve de Borsa İstanbul'da bir miktar azaltmaya karar verdikten sonra B E S fonlarıma da bir bakındım arkadaşlar, bir dokundum.
Şu A H L'yi yüzde bire düşürdüm. Bu yüzde on üç civarındaydı. Onun dışında A L R'yi yüzde beş arttırdım. B Z Y'yi yüzde on beş düşürdüm. B H T'yi yine yüzde beş düşürdüm. G H O'ya yüzde on ekledim. G C Y'ye bunu yeni aldım arkadaşlar, yüzde yirmi. F F C'yi de yüzde üç düşürdüm arkadaşlar. Eurobondlarıma gelince elimdeki Eurobondların tamamı iki bin yirmi dokuz iki bin otuz vadeli arkadaşlar. Niye diye sorarsanız beş yıl sonra altmış bir altmış iki yaşında olacağım arkadaşlar. Yabancı bireysel emeklilikteki paramı alıp da e, bu dövizlerle yeni bir plan yapacağım kendime. O yüzden hepsini aynı zamana denk getirdim diyeyim. Yabancı B E S'lerimde ne var diye bakarsak yüzde elli yedisi S and P beş yüzde arkadaşlar. yüzde yirmi ikisi diğer gelişmiş ülkelerde, Japonya hariç. Diğer gelişmiş ülkelerde yüzde yirmi biri de çöp Eurobond ya da e, junk bond diye geçiyor bunlar. Yani Türkiye'nin Eurobondları gibi e, yüksek faiz veren, en az bir yüzde sekiz faiz veren ortalamasından bahsediyorum. Bu Eurobondlar bunlar. Çöp Eurobond deniyor bunları Türkçe'de. yüzde yirmi biri de orada. Genel olarak yatırımlarımda nasıl bir havuz oluşturdum diyorsanız, Türkiye'deki fonlar yüzde on yedisi, Türk Eurobondları yüzde on üç, yabancı çöp Eurobondlar yüzde yedi, yani yüzde yirmisi arkadaşlar Eurobondlarda. Bunlar düzenli faiz getiriyor bana. Amerika borsası yaklaşık yüzde on dokuz. Bu direkt yatırım. Bu S and P beş yüzdeki direkt alınan şey arkadaşlar. Dolarla alınmış fonlar. Türkiye'deki fonların haricinde, ya, şeyde, yurt dışındaki. Diğer gelişmiş borsalardaki yüzde sekizine denk geliyor. Ve de yüzde otuz altı da gayrimenkul arkadaşlar. İçinde yaşadığım ev dahil. Yani yaklaşık üçte biri gayrimenkulde duruyor. Bunların içinde bir bakarsak hangileri anında satmaya hazır? Arkadaşlar Türkiye'deki fonlarım ve de Türkiye'deki Eurobondlar anında, bunlar yaklaşık işte yüzde otuz oluyor. Bunlar anında bugün ihtiyaç oldu, yarın tamamını satıp da dört gün sonra paramın parasını bankada görebileceğim. Yani bütün varlığımın yüzde kırkı, yüzde otuzu, üçte biri nakitte duruyor arkadaşlar. Bunu da böyle düşünüyorum ben. Dünya hali ne olacağı belli olmaz. Yani bu böyle. Ancak ben fonlarımı sürekli değiştiriyorum diyeyim. Neredeyse her hafta bir alıp sattığım bir şeyler oluyor arkadaşlar. Hele böyle şimdi bu geçen de gördüğümüz bir rally oldu ve de rally dedik ki rally şeyler şişti galiba.
Biraz düşmeye başladı. Bir miktar ben sattım arkadaşlar. Neden? Çünkü önemli olan zarar etmemek. Ve de satıyorum. Sattığım zaman nereye gidiyor bu? Para piyasası fonuna gidiyor. Para piyasasında ne kadar? İşte e, yıllık yüzde kırk mı? Yeni bir ev bulana kadar ona mesela şu I J H gibi yeni bir ev bulana kadar I J H'nin getirisi ne kadardı arkadaşlar? Yıllık yüzde seksen küsur. Birkaç günde olsa parayı oraya koyuyorum. Önümüzdeki hafta beklentilerimle önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'un birazcık toplanabileceği konusunda aslında. Onun da bir grafiğine bakalım. Önümüzdeki hafta Borsa İstanbul bir miktar toparlanabilir arkadaşlar. Bakın arka arkaya yedi gündür düşüyor Borsa İstanbul ve de iyi düştü. Yani internette sekiz bin altı yüze kadar düşebilir falan diyorlar. sekiz bin altı yüzü görmesi için arkadaşlar bir yaklaşık on günlük falan bir düşüşten bahsediyoruz. on günlük düşüş oldu mu daha önce? Oldu. Ancak böyle bir rally sonunda on, on günlük düşüş çok da görülmüyor. Ya da görülmedi diyeyim ben size. Geçen seneki düşüşlere bakarsak mesela şurası bakın yine sekiz gün. sekiz gün sonra toplamış. Şurada bu Eylül ayında ne olmuş? Yine bu da bakın sekiz gün dokuzuncu gün toparlıyor arkadaşlar. Net bir çıkışın arkasından düştüğü zaman borsamız genelde bir sekiz gün falan düşmüş. Hadi deyin ki on gün olsun. Bir ihtimal diyorum Cuma günü borsa böyle geçici olaraktan ya da kalıcı olaraktan toparlanabilir diyorum. Henüz şu şeye gelmedik. Yani bir toparlanırsa da arkadaşlar şu elimde kalan bu ufak tefek Borsa İstanbul fonlarını yine e, elimden çıkarmayı ve de şu, şu aşamayı bir geçmeyi bekleyeceğim. Yani konuyu dağıttık ama aklımdan geçenler böyle diyorum. Yani merak ediyordunuz. Ben de bir paylaşayım dedim. Ee, umarım size bir kabaca fikir vermiştir. Ee, durum böyle yani. Kendinize iyi bakın.